Ben bakacağım
Buyurun.
Sen kimsin?
sadece diyorum.
Sen kimsin?
Sadece diyorum. O, yok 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 yok.
Kapat kamerayı. Kapat. Ya, mahkeme kağıdı göster bana. Bana mahkeme
Bir dakika bir, bir saniye.
Tamam Emre Bey sakin olur musunuz lütfen?
Emre Beyciğim bir sakin
Tamam
Bir delil, bir dakika
olun.
Emre Bey sakin olur musunuz?
Bir
delilleri çekeceğiz.
Delil.
sakin olun.
Bir saniye.
Delilleri çekiyorum ben.
Bir dakika, bir dakika. Şimdi Fuat Bey'le görüşüyorum. Bakın Fuat Bey belediye
Biz işlemleri
Fuat Bey olabilir.
başkanlığından arıyor.
yaptık, şikayet aldık, içeriği de
Bir saniye.
Fuat Bey kim?
denetledik.
Bir saniye, bir saniye.
Nerede kaldın ya? Biz büyükşehire bağlıyız değil.
Fuat Bey kim?
Fuat Bey Kadıköy Belediye Başkan
He.
Büyükşehir
Yardımcısı.
Biz Büyükşehir'den geliyoruz.
Belediyesi'nden geliyoruz.
Büyükşehir geliyor.
Büyükşehir.
İbrahim'iniz nerede bana daha önce?
Ne?
Bu tiyatronun, Fuat abi sen de dinle.
Ula...
Bu tiyatronun
Emre bağırma.
Kadıköy'le bağlantımız yok Emre Bey.
yirmi, bu tiyatronun aç kamera şimdi.
Çek, çeksene kardeşim, çek.
Çek.
Emre'cim. Hayır çek, delil çek.
Bu tiyatro, bir dakika abi bir dakika. Bir dakika abi bir dakika.
Emre Bey biraz sakin olun.
Ben, tamam.
Art niyetli birinin gelip ne olduğunu bana tebligatınız yok. Şik.
Şikayet geldi.
Ben de şikayet ediyorum sizi.
Belge var.
Ee, içeride
Beyefendi tamam biz içeride konuşalım mı?
Bana tutanak.
Emre Bey.
biz içeride denetlememizi yaptık.
Ya kapıyı falan kapatacağız
Tamam. Tamam.
Ee, hijyen
Hayır.
dediler de.
yönetmeliğine göre
Tiyatroyu kapatamazsınız.
Hayır.
on beş günlük e, mühür yapacağız. İçeride burayı tamamen kapatıyoruz on beş gün boyunca.
Nereyi? Hangisini?
Biz içeride denetlememizi yaptık.
Duru, Duru tiyatroyu.
Ee, burayı tamamen...
Mutfağı kapatabilirsin, tiyatroyu kapatamazsın.
Mutfak buraya bağlı değil mi tiyatroya?
Ama mutfak.
Mutfak buraya bağlı ama burayla beraber çalış.
Size ait değil mi?
Ben tiyatroda kimseye bir şey yedirmiyorum. Oyun izlettiriyorum.
Ama buraya ait ve hijyen, hijyen
Yaptığınız rezillik.
Mutfağın girişi burası değil mi?
kurallarına aykırı olduğu için bunu yapıyoruz.
Hangi hijyen kuralı?
İçeride e, beyefendinin
İddianızı söyleyin bana.
Böcek çıktı.
fotoğrafları var. Böcek çıkmış.
Hangi beyefendinin? Ben de sizin...
Şikayet aldık. İçeride de zaten e, çalışanlarınız bone takmıyor.
Hanımefendi bakın.
Etraf pislik içinde.
Hanımefendi bakın. Hanımefendi bakın, bunlarla ilgili istediğiniz kadar konuşabiliriz.
Bakın göstereyim. Tamam ben tutanağımı tuttum.
Mesele o değil. Tiyatronun, halka açık bir tiyatronun yemekle ilgili olarak kapatılması
Mutfağın
Bakın.
Mutfağın giriş kapısı nere?
nasıl bir belediyedir bu?
Bakın.
Mutfağın giriş kapısı neresi?
Buyurun.
Ana giriş.
Niye gel? Bir şey söyleyeceğim. Niye gelmediniz başından beridir biz burada o ruhsatı babamın hayrına mı aldım ben oradan?
Tamam.
Niye bugüne kadar görevinizi yapmadınız da?
Tamam bir şey olursa burayı
Şikayeti aldık.
Bir
Zaten daha önce
kapatırım diye.
şey olursa ama. Ben şimdi bir şey söyleyeceğim.
denetleme de olmuş.
Sen çekiyorsun değil mi?
Ama niye o kadar yükseksiniz?
Bir şey... Nasıl yüksek olmayayım?
Emre Bey lütfen bir sakin olur musunuz?
Kapatacağım diyorsunuz.
Çiçek biraz sakinleştirelim durumu.
Konuşalım.
Altı bin tane insana bile satılmış. Nereye kapatıyorsunuz?
Üzgünüm. E, yapacak bir şey yok.
Neyi kapatamazsınız?
E, öyle bir şey yok.
Ama yetki var.
Öyle bir şey yapma. Gidin mahkeme kararı getirin öyle kapatın.
Hijyen kurallarına ait.
Ben izin vermiyorum. Adli gü- güvenlik gücü çağırın ya.
Beyefendi ben ben
Adli, ay biziz zaten bu.
Güvenlik, polis çağır.
Biziz zaten.
polisi
Polis çağırır mısın?
Tamam çağır, ben çağırayım.
tamam çağırdık zaten polisi merak etmeyin. Çünkü hanımefendi bizle
Ben arıyorum Emre. Tamam ben arayacağım.
Polis gelsin.
beraber işimizi yapmamızı engellediği için polisi de çağırdık.
Polis çağır.
Onunla da muhabbet, işte muhatap alıyoruz.
İşinizi yapmanızla ilgili bir engel yok. Burası halka açık. Gir bilet al.
Hanımefendinin tavrı öyle.
Siz nasıl bu tiyatroda görevinizi yapıyorsanız, halka hizmet veriyorsanız ben de şu an görevimi yapıyorum. Değil mi?
İsminizi öğrenebilir miyim?
Rasim benim adım.
Rasim Beyciğim bakın buna hiç sorun yok.
Heh. Evet.
Sorun şu.
Bana görevimi yaptığım için yükleniyorsunuz. Ben size tiyatronuzu yaparken
Hayır size görevini.
Evet ben
niye bu tiyatro yapıyorsun desem iyi mi olur?
Ben böyle yasa olmaz diye yükleniyorum size.
Haksız mıyım Çiçek Hanım söyler?
tamam.
Bana diyorsun, ben geliyorum diyorum ki sizin evinizde yaptığınız yemekle ilgili.
Şöyle yapalım.
O yemeği de o gün aşağıdaki insanlara vermişsiniz. Ben diyorum ki içinden çöp çıktı, alın. Evinizin yorumlular.
Ama Emre Bey bir saniye,
Ama gezdik, mutfağa gezdik.
Ya bak bunlarla ilgili
bir saniye.
Delil var.
işlemini yapmıyorum sana.
Ama mutfakta bir şey yok. Bir saniye lütfen. Bir şey yok.
Ya boneler, boneler.
Bir sakin olabilir miyiz?
Çiçek şu böceği sor bakalım.
Böceği çiçeğe soruyorum.
Şöyle bir şey var. Ben görevimi yerine saniye.
Nasıl, tanıdık böcek mi? Nereli bu böcek? <laughs> İstanbullu mu? Nereli bu böcek? Bir sor bakayım şu böceği.
Ben
Kaç işletmede bu kadar temiz bir mutfak gördünüz
Cezaya razıyım.
Bir şey söyleyeceğim.
beyefendi?
şöyle bir şey var.
Beraber şimdi bir gezelim.
Bizim.
Çok özür dilerim.
Ben görevimi yerine getirmek için evet biraz önce gösterdim
Böcek, böcek diyorsunuz. Böceği gördünüz yani somut bir şey
Evet,
Ben
size.
var mı?
görmedim.
göstersene.
Ben görmek istiyorum.
Görmediniz, tamam.
Göstersenize.
Ben her ihbarı değerlendirmek zorundayım halk sağlığı için.
Ben bu böceği görmek istiyorum hanımefendi.
Kapatmak durumunda mısınız peki gelip hepsini?
Yani e, yapılan yapılan hayır hepsi için değil.
Ben bunu görmek
Yani bir kişi
Yapılan
istiyorum ve de çekmek istiyorum.
yüzünden söyleneni kapat. Bak hemen şimdi ben mesela bir ihbarda bulundum.
anlatmama izin verir misiniz? Halk yönetmeliğinde, hijyen yönetmeliğinin altıncı maddesine göre içeride herhangi hijyenik aykırı bir şey bulunduğu zaman on beş gün
Bir dakika.
Hanımefendiciğim.
mühürlenme.
Bir saniye. Bir, tamam.
on beş günde siz hakkınızı arayın kapalıyken.
Bu yazılan kanunda. Ben bunu uygulamak zorundayım.
Peki bu...
Zuhal bir görmek istiyorum de bakayım.
Bir bakabilir miyim? Şu fotoğrafı görmek istiyorum
Bir saniye. Sen gör.
Tamam işte.
ben.
Bak, fotoğrafa
Peki bu süreçteki...
Bir dakika.
bakar mısın?
Bakayım, bakayım. Ben yemekten anlarım hanımefendiciğim. Şu resmi yaklaştır bakayım bana.
Göreyim bakayım. Bu arkadaş.
Kim bu ya? Bu, bu
Yaklaştır.
Evet.
arkadaş mı?
Bir kere bu böcek asla pişmiş bir böcek değil. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum arkadaşım.
Sakin olur musun? Lütfen sakin olur musunuz?
Ben bu işlerden anlarım.
Evet, Zuhal böcekten anlar, evet. Bu böcek ülkeye bir muzun içinde geldi.
Anlarım.
Hanımefendi lütfen sakin olur musunuz?
Hayır, sakin olmak istemiyorum.
Tamam, tamam ya, tamam.
Sakin olur musunuz
Artık olmaz bu kadar.
Ya dur, tamam, tamam, tamam.
lütfen?
Bunu bunun içine koymuşlar ve bunun üzerinden on beş gün gerçekten söyleyecek bir şey yok. Gel görsen de vatandaş da görsün.
Ne bu? Ne bu? Neyin salatası bu? Ne salatasıymış bu?
Salatalığın içinde böcek varmışmış.
Ne salatasıymış bu? Heh.
Arkadaşın da fotoğrafı bu. Ben bu arkadaştan davacıyım.
Ne salatasıymış bu?
Ne o, ne
Tamam
Ne salatası
salatası arkadaş?
işte.
o? Ne salatası?
Ben...
Bu Akdeniz salatası değil mi?
Hakan.
Bu Akdeniz sizin, bu gerçekten sizin salatanız mı?
Akdeniz salatası.
Tamam. Siz neysiniz?
Tamam, kap kapatalım abi.
Kapatın. Kapatın, kapatın.
Tamam.
Kapatın. Hep beraber.
Çiçek, Çiçek de ki e, bu böcek e, Çin'de olsa mesela suç değil, orada gıda sayılıyor de.
Hep beraber. Şimdi ben de buraya sizi çekiyorsunuz. Ben de buraya bütün haberleri.
Polis de gelecek şimdi zaten. Hadi
Ya bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
işlemleri yapalım.
Bu, bu yani bu Çin'de minde olsa suç mu?
Hanımefendi anlatamıyorum herhalde size.
Çin'de mi?
Bakın hanımefendi
Yazılan kurala göre,
Evet, Çin'de olsa suç
bak.
Burası Türkiye abi.
mu bu?
Bakın siz de
Tamam,
yönetmeliğe göre.
zabıtasınız.
soruyorum.
İhsan Bey zabıta. Usulün ne olduğunu bir de onunla konuşalım.
Hiç gerek yok zaten.
İhsan Bey'le ben görüşeyim mi?
Görüş.
Evet lütfen görüşür müsünüz?
Ben ben büyük şehirden geliyorum. İhsan Bey kim?
İhsan Bey.
Ya böyle bir şey yok ya.
Yani tanıdık zabıta mı çağıracağız?
Alo İhsan Bey.
Bu ne demek? Öyle bir şey mi oluyor yani?
Tanıdık zabıta değil. Beldeye bağlı olduğum beldenin de buraya geldi.
Emre Bey.
İhsan Bey sizin kim olduğunuzla ilgili siz e, zabıta müdürü değil misiniz?
Torpil mi?
Sen sakin ol, sen de sakin ol.
E, hiçbir ihbara
Benim şarjım bitti.
Sakin, sakin, biraz sakin ol.
hiçbir ihbara e, o da geliyormuş zaten.
Sen bana verir misin?
E, Kadıköy zabıta müdürü.
Bir şey canım, dur, hiçbir şey olmaz.
Ayrı görüşebilir miyim?
Tamam.
Siz durun.
Hayır ben de olacağım.
Lütfen.
Muhatabiyet benimle ilgili.
Neden? Hayır hayır.
Hayır.
Öyle bir tor...
Muhatabiyet benimle ilgili.
Ama ama torpil var işin içinde.
Bir bana niye torpil olsun, ben bölgemin zabıta müdürünü aradım.
Tamam.
Bana usulün ne olduğunu anlat dedim.
Tamam.
O da geleyim anlatayım dedi.
Tamam. Buyur anlatsın o zaman, ben buradayım.
Kadıköy Zabıta
Hayır siz,
Yani siz beni çiğniyorsunuz,
Müdürümüz gelmiş.
hayır sizin ne yaptığınızı sor.
başka bir mülki amir getiriyorsunuz.
Hayır efendim. Yok yok. Biz... Hayır.
Yani işimizi yapmamıza izin vermediğiniz için mi çağırıyoruz şu
Ama memurunuz çiğneniyor burada.
Ya niye şimdi işimize izin vermiyor?
an? Anlamıyorum gerçekten.
Tamam.
Mühürleyin diye beş yüz tane kayıt var orada.
Tamam. Anlat abi.
Tamam işte mühürleyeceğiz zaten.
Girin mühürleyin. Polis
Mühürleyeceğiz zaten.
Anlat anlat.
gelince.
Tamam polis
Anlat abi anlat.
Polis gelince.
geliyor zaten.
Anlat anlat. Anlat.
Tamam, tamam, sakin, sakin.
Ben bir tostla tiyatrodan engelleyeceğini mi zannediyor bu?
İçeriği kapatsınlar Emre.
Siz rahat olunuz.
Ben size vereceğim, merak etmeyin.
Siz rahat olunuz. Ben size hiç engel olmadım kameranızda.
Tamam.
Sizin kamera kaydınızda beş kere kapatınız diye.
Tamam Emre, bu kadar sinirlenme, tamam.
Mühürleyin, işinize devam ediniz.
Tamam mühürleyin.
Zaten şu an.
Emreciğim. Böcek
Emreciğim,
Kafeyi evet.
şu mu? Böcek şu mu Emre?
Emreciğim,
Orayı mühürleyemezsin.
Emre böcek şu mu?
Emreciğim ben yakaladım.
Böcek bu mu Emre?
Yakaladım Emre. Yakaladım. İki tane, iki tane geziyorlar. Manyak.
İntikam soğuk yenen bir yemektir.
Siz cevap verin. Siz cevap verin. Ama senin bu arkadaşların var ya, yanıp tutuşuyorlar bu şakayı yap.
Buna sinirleniyorum. Bunu ayrıca seni ayrıca döveceğim.
Rasim oyuncumuz.
Abi gerçekten.
O, o kadar başka hiçbir yerden yemezdim.
Nereden?
Yiyeceğim tek yer burası yani.
De, öyle dediler, öyle dediler.
Başka hiçbir şey yemezdim yani.
Abi. O zaman
Ya biliyorsun işte bu, bu, bu o iki bin ondan beridir.
abi yaşasın tiyatro diyor. Yaşasın tiyatro.
Gelen ilk haber, misafirin birinin yediğinden tiyatronun kafesinde şey çıkmış. Tiyatroyu komple mühürlüyorlar diye. Aklımı kaçırıyordum. Kişilerdi. Ceyda Hanım müthiş soğukkanlıydı. Benim çok zayıf bir tarafım tabii. Yani biz bu tiyatroyu ayakta tutmak için hakikaten çok e, çabaladık. Arada Kadıköy Belediyesi'nin şey toplantıdan çıkıp bütün zabıta ekibi, kültür daire başkanlığı hepsi geldi. Onlar da yedi şakayı. Beraber şakalandık yani. Demek tesadüfen buradan geçiyordu uğradı sandım. Aramızda.
Başrolde Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.